Okay, let's go.
Nerede içecek? Suyun içinde mi? Kimin ya? Karlarmış da. Bunlar mı? Uyanmış bu.
Ama suyunu suyunu
Şuraya yapalım. Aynen.
İyisini <laughs> seçtin geldim atmışlar bu.
Vallahi aynen dediğin gibi. En güzel, <laughs> gözüme en güzel geleni aldım geliyordum. Oy.
Yandı da.
Ye Yusuf abi ye.
Anam bayağı.
Doy, doymadım deme ye. <laughs> Ya insan her şeyi yiyecek gibi oluyor.
Olacak otur. Ümit otur oğlum ver sen de.
Bir saç kavurma yapıyorum. Bir sürü kişiye yetiyor Şenay yenge ya.
He yeter. Bak marul yeşillik de var istersen yiyeceksin.
O gün Erkan'ın lokantadaydım da adam saç kavurma yaptırttırdı.
Aa.
Yiyemedi adam yaptırdığını. Paket yaptırttı.
Yiyecek olan yesin. Koyun.
Ümit az daha yemiştim lan.
Erkan'ın orada saç kavurma da yaptırıyor Ümit.
Şunları doğranmamış herhalde uzakta.
He.
Adam birine yap dedi, yiyemedi adam,
Hı?
Doğranmamış.
Hı.
paket yaptırdı.
Allah Allah.
Pilav da koyuyor içine ya.
Isırıyor.
He. Adam demek boğazı bir değilmiş.
Ama siz de yiyin bilen çok tatlı bu lan.
Siz de doyun da biz yeriz yani.
Hakikaten halam halam gezdeki et ise bizimki ne ya? Bu ne şimdi de?
He?
Halamdaki etmiyor. Taş gibiydi o.
Yani hala gel falan işte o kadar. Yoklukta kıtlıkta.
İyi iyi ki.
Hı?
Yedim ben.
Yedin mi? Nasıl yedin? Kız dişten kestim mi? İyi maşallah. Kuzu çabuk pişirirsin be.
Dediğim gibi onun biraz da pişirmesi şey önemli değil mi?
Yavaş yavaş pişiyormuş o ya. O hemen doğramış ben hem bir de büyük
Zeytinyağı falan sertliğini alabilirdi onun yani.
Soda falan, dana eti falan amcam kuzunun verdiği şeyi hiçbir şey olmaz yani.
dana eti miydi o?
Böyle ben etraftan bir iki görüntü alam.
He?
Kapatalım bunu.
Yufka mı?
Heh.
Kapatayım şunu diyorum.
Ha, kapat.
Gol! Alkış Kerem'e.
Vur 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 koş koş koş.
Hadi. Bravo. Karpuza çarptı. Aha gol.
Bak bana gelecek şimdi. Topa git topa. Lan burayı da sıktırmışız orada.
Allah.
Gol attın bana. Bravo sana. Şuraya. Babaya at.
Bravo.
Topçu Kerem.
Oley. Bravo. Kaldır elleri, kaldır.
Hadi bir daha.
Kaldır elleri.
Aha.
Oo.
Vallahi bir şeyle çıkardım diyor. Ay yiyemedim.
Bir daha.
Ben bir çıkardım bir daha yedim. Tabaklara şey tepsine koyuyorum.
Islanmış.
Aynen.
Tuvalet kağıdı nerede?
Tuvalet kağıdı o taraftaydı.
Tuz tabağı.